Hoşça kal. Ben veda etmeyi hiç beceremem. Duygularımı da pek açığa vuramam zaten. Hele bu veda çok daha zor geliyor insana. Ne varsa bu son anlarda. Senden hatırlamanı bile istemiyorum. Sadece temizliği ve saflığıyla yaşatalım bu aşkı. Kalbimizin kuytu bir köşesinde. Ne güzel başlamıştı. İkimiz de deli doluyduk. Coşkunluğumuzun son safhasında, kanımızın kaynadığı bir anda gördük birbirimizi. Sevdalandık. Sevdik, sevildik. Doruğuna vardık kutsal duyguların. Aşk yeminleri ettik tutamayacağımızı bile bile. Günlerce, aylarca yalnız ikimiz varmış gibi yaşadık. Serin akşamüstleri yaşadık seninle. En güzel çiçekleri verdin bana. Rüyalarda bile biz vardık. Gerçek aşkı tattık. Bunu sen de biliyorsun. Güzel başlayan, çok güzel yaşanan bu aşkı aynı temiz duygularla bitirmeliyiz. Şimdi de ayrılığın en acısını, en zorunu yine biz yaşıyoruz. Lütfen ağlama. Neden benimkiyle yarışıyor gözyaşların? Sen benim güçlü, kocaman sevgilim değil misin? Güçlüsündür sen. Seni hep öyle hatırlamak istiyorum. Haydi sil gözyaşlarını. Havada kararmak üzere. Zaman bize hep acımasızdı zaten. Yine öyle çabuk olmamızı istiyor herhalde. Senden son bir şey istiyorum. Küçük bir istek. Arkana dönüp bakma, tamam mı? Dönüp bakmayacağını da biliyorum. Her şey burada bitsin. Hoşça kal.